Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yazım kurallarına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve sıradaki konumuz ne hocam?
Evet, 7. sınıflarımızla zaten devam ediyoruz hocam yazım kurallarına. Bu videomuzda da kısaltmaların yazımından bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım kısaltmaların yazım özelliklerini. Birinci özelliğimiz büyük harflerle oluşturulan kısaltmaların arasında nokta bulunmaz arkadaşlar. Yani şöyle asla yazmıyoruz bunu. Büyük harflerle oluşturduğumuz kısaltmalarda arada asla ama asla nokta kullanmıyoruz. TBMM dedik mesela, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltması ya da ABD Amerika Birleşik Devletleri, Türk Hava Yolları ya da Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı dediğimizde bunların kısaltmalarını büyük harflerle yazarken arada hiçbir zaman arkadaşlar nokta kullanmıyoruz. Tabi bunun bir istisnası var hocam. Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltması olan TC, bir de Türkiye'nin kısaltması olan T. Bunlarda nokta kullanılıyor. Neden hocam? Çünkü bunlar gelenekselleşmiş, devlet dilinde de artık diplomasi dilinde de bir gelenek haline gelmiştir. Gelenek haline geldiği için de Türk Dil Kurumumuz bunları böyle kullanın, bunlar istisnai kullanımlardır demiş. Sadece TC ve T dediğimizde arkadaşlar kısaltmanın sonunda nokta kullanıyoruz. Şimdi devam edelim. Kısaltmalar genellikle sözcüklerin ilk harfiyle yapılır. Doğru, ama ilk harfiyle genellikle yapılıyor olsa da bazı kurum adlarının kısaltmasında aradaki bazı kelimeler alınmayabilir ya da kısaltılabilir. Mesela BOTAŞ dediğimizde Boru Hatları ile Petrol Taşıma Anonim Şirketi'nin kısaltılmasıdır. Bu zaten kelime gibi okuruz bunu. BOTAŞ deriz.
Evet.
BOTAŞ demeyiz.
Hatları kelimesi mesela orada hiç kısaltılmaya girmemiş bile.
Evet, mesela hatlarının H'si herhangi bir şekilde kısaltmada yer almıyor. Bunlar böyle akılda kalsın diye, kelime gibi okunsun diye BOTAŞ şeklinde kısaltılmıştır.
Evet.
Bu şekilde kelime haline gelerek kısaltma haline gelmiştir. Ya da Türkçe Öğretim Merkezi TÖMER. Türkçe TÖ Merkezin MER mesela olduğu gibi 3 harf alınmış, TÖMER şeklinde kısaltması yapılmış. Ya da Aselsan, Askeri Elektronik Sanayi'nin kısaltması, bunlar arkadaşlar kelime haline gelmiş ve harf harf de okunmaz bunlar. A, S, L, S, A, N falan demez.
Aselsan direkt.
Aselsan, TÖMER, BOTAŞ ya da TÜSİAD gibi.
Zaten akılda kalıcılığını arttırmak için zaten.
Evet, akılda net bir şekilde kalsın diye böyle kelime gibi bunlar okunuyor arkadaşlar. Bu arada diğer kuralımız önemli. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen ekler son harfe göre yapılıyor. Açılımına göre değil. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ne demiyoruz. ABDY diyoruz. Türk Hava Yolları'na demiyoruz. Açılımına göre değil arkadaşlar. Kısaltmanın son harfine göre. T, H, Y, Y. Türk Dil Kurumu'ndan demiyoruz.
Şuna dikkat edelim burada. TDK'dan da demiyoruz. Çünkü Türkçe'de K diye bir ses yok arkadaşlar.
TDK mi diyoruz?
TDK'den şeklinde yazacağız. Buna çok dikkat edin. Bu sayfadaki belki de en önemli kısaltma bu. Türkiye Radyo Televizyonu'nun kısaltılmışı olan TRT dediğimizde yine son harfe göre ekimizi arkadaşlar getiriyoruz. Devam edelim. Büyük harflerle yapılan ve bir kelime gibi okunabilen kısaltmalarda, biraz evvel BOTAŞ, TÜSİAD falan demiştik ya. Bir kelime gibi okunabilen kısaltmalara gelen ekler kısaltmanın okunuşuna göre geliyor. Yani kelime gibi biz bunu okuyoruz ya arkadaşlar. Mesela İGDAŞ diyoruz. İGDAŞ dediğimizde bu okunuşa göre getiriyoruz. İGDAŞ'nin demiyoruz. İGDAŞ'ın diyoruz. TÖMERY demiyoruz. TÖMERE diyoruz ya da TÜSİAD'ın, BOTAŞ'tan şeklinde kısaltmanın kelime gibi okunuşuna göre ek getiriyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara son sese göre değil okunuşa göre geliyor. CMY demiyoruz, santimetreye diyoruz. Gerçi bunda bir şey değişmiyor ama KG'den demiyoruz, kilogramdan diyoruz ya da milimetreden diyoruz. Yani küçük harfle yapılan kısaltmanın okunuşunu esas alıyoruz arkadaşlar. Ek getirirken buna dikkat edelim. Geldik arkadaşlar bir diğer önemli noktamıza ki bu bizim son hatırlatmamız olacak kısaltmalarla ilgili.
Evet.
Sonuna nokta veya üs işareti konulmuş kısaltmalara gelen eklerde arkadaşlar kesme işaretini asla kullanmıyoruz. Ki zaten onun sonundaki nokta veya üs işareti aslında kesme işaretinin görevini görüyor. Dolayısıyla arkadaşlar noktadan sonra ya da üs işaretinden hemen sonra ekimizi yazabiliyoruz. Araya herhangi bir kesme işareti asla ama asla kullanmıyoruz diyoruz ve kısaltmaların yazımı ile ilgili ders videomuzu burada tamamlıyoruz.
Yazım kurallarına tekrar devam edeceğiz. Yepyeni videoda devam edeceğiz arkadaşlar.
Devam edeceğiz. Evet.
Lütfen takipte kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.